Hepinize merhaba arkadaşlar. Hearthstone T R ailesi olarak sizlere yeni bir bölümle merhaba diyoruz. Geçen videomuzda Paladin oynamıştık hatırlarsınız, T G T kartlarını kullanıp. Bu videomuzda da Druid kullanmayı düşünüyoruz. Abdülkadir, sen bu T G T hakkında ne düşünüyorsun?
T G T hakkındaki düşüncelerim değişmedi. Güzel bir genişleme paketi oldu. Beğendim. Ee, pek e, bir decklerimize uygulayamasak da bu yenilikleri.
O, o konuda zaten genel olarak sorunlar var.
Hı hı.
Neden sorunlar var? Çok fazla havada deck var.
Evet.
Çok fazla insanlar deck yaptı. Çok fazla deckler oluşturdu.
Deneme var.
Denemeler var. Hala net olarak oturan bir şey yok. Mesela Şaman, Trump'ın yaptığı şaman, şaman bilirsin.
Hı hı.
Fena değil de.
Fena değil. Gerçekten fena değil.
Bu da Token Druid olarak geçiyor internet sitelerinde.
Hı hı.
Şimdi bir ufak deneme yapalım.
Tabii.
Destemizi sağ taraftan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım bizi nasıl bir şey karşılayacak bugün.
Malfurion versus Garrosh.
Sesi biraz
Victory or death! I must protect the wild.
Hemen tahmin edelim. Patron mu kontrol mü sence?
patrondur büyük ihtimal.
Bana da büyük ihtimal öyle geliyor.
Ben Violet Teacher'ı elimde tutmak istiyorum. Niçin tutmak istiyorum?
Hı hı.
Çünkü güzel bir dört drop, four drop diye geçiyor İngilizcesi.
Elinde olup onun e, güvenini hissetmek istiyorsun.
Evet, güvenini hissetmek istiyorum. Ama bir yandan da istemiyorum. Niçin istemiyorum? Çünkü Warrior'un atacağı kartlara Taskmaster olsun, Armor Smith olsun, spelllerimle karşılık veremeyeceğim.
Hı hı.
Ve spelllerim onu öldürmeye yetmeyecek. O yüzden gönderip bir an önce tokenimi çekmeye çalışıyorum.
Gönderiyorsun. Bakalım.
E işte diyebileceğimiz bir baş, başlama.
Bence de.
Greetings. My greetings.
Pas geçelim. Yapacak bir şeyimiz yok.
Son karşı ve hala
Armor made to fit.
İşte demek istediğim buydu. Umarım Fireworks'ı yoktur. Çünkü başka türlü bu Armor Smith'in önünü kesemezdim ben.
evet.
Önünü kesebileceğim tek şey bu. Eğer Fireworks'ı varsa ki olmayan bir Warrior <laughs> tanımıyorum. Sorun olacak bizim için.
Evet. Bakalım. Tabii çıkan şey Doom Slayer de olabilir.
Tabi.
The End is Coming de gelebilir.
I knew it.
Çok seviyorum o kartı.
YouTube sayfamızı açtık arkadaşlar, bilmiyorum haberiniz var mı? Bunun da linkini herhalde bu video ile beraber koyarız sayfaya.
Koyarız.
Takip ederseniz, kanala abone olursanız bu videolara ve belki daha fazlasını, hani YouTube için çektiğimiz videoları da oradan ulaşabilirsiniz.
Şimdi T G T ile ilgili açıklandığından beri söyleyebilecek herhalde en net şey çok havada decklerin olması. En başta söylediğimiz gibi hala net, belirgin bir şeye sahip değiliz.
Evet.
Hala mükemmel bir fikrimiz, hala mükemmel bir
Evet. Gerçekten öyle.
şeyimiz yok. Ben şöyle biraz tempo yakalamak istiyorum arkadaşlar.
Evet. Göz korkutucu oldu. dört manaya girerken.
Çünkü silah kullandığını görmedim. Hani silahını kullanmadı, olsa kullanırdı, niye kullanmasın?
Tabii.
Olabilirse şu an Death's Bite olabilir elinde, o kadar. Ki Death's Bite'de bunu öldürmesi benim işime yarayabilir. Execute geldi.
Execute'unu kullandı.
Biraz erken oldu.
Hmm.
Kart çektirmek istemiyorum ben bu arkadaşıma. Şimdi elimde kombom olduğu için Abdülkadir biraz surata çalışıp
O seviyeye getirmeye de çalışıyorsun rakibi, evet.
aynen kombomu o seviyeye getirmeyi düşünüyorum. Hani rakibin öleceği seviyeye getirmeye çalışıyorum. Tabii bunun için biraz şans. Mesela şu an bu turn elime bir Innervate gelse, ben Ancient of Lore'u alsam mükemmel olur.
İki kartını çeksen.
Evet, muazzam olur benim için. Tabii burada
Bu arada karşının tescillendi. Evet, top deck. Top deck. Şimdi niye yapmıyorsun derler adama bu sefer de.
aslında Abdülkadir sana bir şey diyeyim mi?
Direkt mi diyorsun? Çok
Feel nature's wrath. For the wild.
ne yapmaya çalıştığını anlayamadım.
En fazla bir tane öldürebilecek normal şartlar altında. on dört kombomdan geliyor. Ben şimdi hem coin'im olduğu hem Innervate'im olduğu için birazdan altı manada dokuz mana gibi kullanabileceğim.
Evet.
on dört kombomdan gelecek. dört, sekiz, on iki, iki de benden karakterimden on dört. Geri kalan her karakter bana artı şey demektir. on dört, on altı, on sekiz, on dokuz.
Evet. Şu an herhalde
Bunlara iki eklediğimizde yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş.
yirmi üçe düştü. Damage'imiz.
Hesaplayalım bir. on dört, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi bir. Tam lethal'ımız var. Çok kolay bir oyun oldu.
For the wild.
Güzel.
Well played.
Sonraki maçta sizlere tekrar selam çakacağız arkadaşlar. Merak etmeyin, videolarımız devamı gelecek. Sizlere deckleri tanıtıp böyle oynayıp göstereceğiz. Ufak taktik videoları da olacaktır elbette.
Hı hı.
Bildiğimiz bilgileri paylaşacağız. Onun dışında bizi takipte kalın demekten başka bir şey diyemeyiz herhalde.
Evet, bizi takip etmeyi bırakmayın. Sizin için çalışmaya devam edeceğiz. Eğlenmeye devam edeceğiz.
Kend- Ulaşmaya devam edeceğim.
Sizlere daha iyi ulaşmaya devam edeceğiz. İyi bakın, iyi günler.
Kendinize iyi bakın, iyi günler.